Multimedya Dünyası Ankara'dan herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz 2022 model Citroen C3 ve Koray'la birlikteyiz.
Merhaba.
Koray, bugün yeni bir ürünümüzün tanıtımını birlikte gerçekleştireceğiz.
Aynen. Yani Citroen C3'ten ziyade aslında şunu söyleyebiliriz. Apple CarPlay, Android Auto özelliğine sahip bütün marka model arabalara uyumlu Android Box tanıtımı yapacağız.
Fabrikasyon çıkışlı ekranlı araçlar için.
Evet. Evet.
Evet.
Bu cihazımızla, bu arabamızla daha doğrusu bu özelliklere sahip bir araç. Normalde kablolu olarak USB üzerinden Android Auto CarPlay özelliğine sahip bir araba. Yine aynı şekilde USB üzerinden ufak bu Android Box bağlantısını yaptık. Sadece USB'ye bağlamak gerekiyor. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yaklaşık bir dakika içerisinde bu menü otomatik olarak geliyor. Bunu taktığınız an itibariyle kablosuz olarak Apple CarPlay, Android Auto oluyor. YouTube, Netflix gibi uygulamalar içerisinde yüklü geldiğinde izleme imkanı sunuyor. Aynı zamanda videolarınızı cihaz üzerindeki USB porta bağlayacağınız flash bellekle izleyebilir hale geliyorsunuz. Telefonunuzu zaten modem olarak buraya tanıttığınızda kablosuz olarak YouTube, Netflix vesaire bunlar izlenebiliyor. Cihaz üzerinde aynı zamanda sadece bu uygulamalar yok. Hazırda içerisinde var. Sadece ana ekrana eklemeniz gerekiyor. Yani yaklaşık 30 tane uygulama var. Bu uygulamaları da yine ekranda görüntüleyebilirsiniz. Bizim direkt bunları ekrana yüklememe sebebimiz cihazın biraz daha hızlı çalışmasını sağlıyor aslına bakarsanız.
Eski versiyona göre de zaten çok çok hızlı.
Aynen. Yine Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirebiliyorsunuz.
Ana ekrana atabiliyorlar.
Evet, aslında değineceğimiz en önemli şey şu. Android Smart Box'lar 4000 TL ve üzerinde şu anda piyasada satışta bulunuyor. Multimedya Dünyası mağazalarından ya da kargoyla yine gönderebiliriz. Bu ürünleri sadece 2000 TL'ye satın alma imkanınız var. Work ve bonusa 5 taksit imkanı da sunuyoruz.
Fiyat çok iyi fiyat.
Gerçekten iyi fiyat. Sadece bir USB bağlantısıyla cihazınız artık tamamen interaktif hale geliyor.
Ve cihaz sadece bir arabaya özel bir şey değil. Bütün arabalara uyduğu için yani mantıklı fiyat, güzel fiyat bence.
Evet, yani başta da senin dediğin gibi, söylediğimiz gibi. Yani böyle bir multimedya var. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. 5 dakikalık bir işlem. Toplamda 5 dakikada Her türlü özelliğe sahip multimedyanız oluyor. Fiyat avantajını mutlaka değerlendirin derim. 6 Ekim 2022 itibariyle bu rakam geçerli söylediğimiz. Tabi dolar kuru ne şekilde seyreder onu bilemeyiz ama 3 aşağı 5 yukarı bu seviyedeyken rakam bu şekilde olacak. Elinizi çabuk tutun derim. Yine bu ürünlerimizi görmek isterseniz Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul mağazalarımızda görüp bu şekilde test edip satın alabilirsiniz. Çok basit, 5 dakikada bunu tanıtımını yaparız. Instagram ve YouTube hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.